Gençler, paralel kenarlarda uzunluk üç konusuna girelim. Bu konuda bilmeniz gereken şey buradan gelen açıortay. Buradan da gelen açıortaysa tamam mı? Şu an ne olduğunu öğrendik, dik olduğunu öğrendik. Hatta diklik ve burada paralellik varsa muhteşem üçlü var. Ben ispatını yapayım ama sorularda direkt muhteşem üçlü diyeceğim. Bura alfa, bura alfa. Z'den alfa mı? E burayla bura eşit. Bura beta, bura beta. Z'den burada beta. O zaman burada ne oldu? Muhteşem üçlü oldu. Bunu unutmamak lazım. Şimdi bunu bildikten sonra artık sorularımıza bakalım. A B C D paralel kenar. A E ve D E açıortay. F E paralel A B. E F uzunluğu A. B C'nin A cinsinden değeri nedir? Şimdi bileceğimiz şey iki açıortay ne kesişir? Dik. Paralellik ve diklik varsa burada muhteşem üçlü var. O zaman bu tek eşitliğe A yazarsam bura A, bura A. O zaman bura iki A ise B C uzunluğu da iki A olur. Diğer sorumuz. A B C D paralel kenar, D E ve A E açıortay. İki açıortay ne kesişir? Dik. Paralellik de var. O zaman şunu uzatırsam burada kesinlikle muhteşem üçlü var. A D uzunluğu sekiz, E F uzunluğu on iki, A B'yi soruyor. Gençlik, muhteşem üçlü varsa şurayı işaretledim mi? sekizi ikiye böldüm. dört, dört, dört. Paralel kenarda burası on altı ise burası ne olmak zorundadır? on altı olmak zorundadır. Diğer sorumuz A B C D paralel kenar, B F açıortay, F B diktir A E, A D uzunluğu altı, A B uzunluğu on bir, E C X nedir? Şimdi şundan çok iyi anlamamız lazım. Bura açıortay, bura dikse burası ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorundadır. Açıortay artı paralellik neyi getirirdi? İkizkenar. O zaman bura alfa alfa ise Z'den burada ne olur? Alfa. Alfayı gören altı ise alfayı gören altı. Paralel kenarda bura on bir ise burada on bir. altısını kullandık. Geriye ne kaldı gençlik? beş kalır. Diğer sorumuz. A B C D paralel kenar, D E ve A E açıortay, D F uzunluğu iki, A F uzunluğu sekiz. A B C D paralel kenarında A B kenarına ait yükseklik kaç birimdir? Şimdi iki açıortay ne kesişir? Dik. Altlı üstü doksan derece ökliti getirir. Şuraya H diyorduk. Şuraya P, şuraya K. Hamburgerin karesi eşittir patates kızartması. H kare eşittir eşittir iki çarpı sekiz. Buradan h kare eşittir on altıdan h kaç çıkar? dört. Şimdi hiç vermediğimiz bir özellik. Üçgenlerde olan ama sizin belki de unuttuğunuz özelliklerden biri. Şimdi gençlik, bura açıortay olsa Ve bu açıortay üzerinde bir nokta atsam şuraya çekeceğim yüksekliğin boyuyla şuraya çekeceğim yüksekliğin boyları birbirine eşit, bir kutu misali. O zaman şuradan açıortaydan dikliğe gittiğime kadar olan uzunlukla şu açıortaydan şu dikliğe kadar gittiğim uzunluk birbirine eşit. Şimdi burada açıortay var. Şurada da diklik var. Ben o kutuyu kapatayım. Şöyle gördüğünüz gibi. E burası H ise burada H. Gene bir açıortay var. Gene bir diklik var. Gene o kutuyu kapatalım. Burada H. E bana A B'ye ait yüksekliği soruyor. Kaç H? iki H. E ben H'ı kaç buldum? dört. iki çarpı dörtten cevabımız ne olur gençlik? sekiz olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.